Selam sevçolar, bu videoda sizlere K-pop gruplarıyla ilgili yapılan aşırı gereksiz haberden ve Aespa grubunun İslamofobik olduğu iddialarından bahsedeceğim. Uzatmak istemiyorum çünkü aşırı sinirliyim, hemen başlayalım.
Hayran kitlesi ergenlik çağındaki çocuklardan oluşan Güney Kore müzik grupları mercek altına alındı. Çocukların psikolojilerini olumsuz etkileyen bu akım Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından denetime tabi tutulacak.
Ülkede yeterince sorun varken gerçekten K-pop'u mu haber yapıyorsunuz? Olumsuz etkiliyormuş. Ağzımı bozmak istemiyorum ama bu yapılan ırkçılıktır. Türkiye'de artı on sekiz olarak nitelendirilen anlamlara sahip İngilizce şarkılarda sorun yok. Yeni nesil Türkçe şarkılarda sorun yok. Bizi biz yapan, bize kendimizi sevmemizi söyleyen şarkılar mı sorun? Onlardan prim yaparken iyiydi ama. Bir de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı soruşturma mı ne açacakmış? Ya nasıl insanlarsınız ya? Bir kereden bir şey olmaz dediğiniz olayları hatırlatmak isterim size. Neyse, sıradaki habere geçelim. Aespa grubu İslamofobik mi?
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Shukran.
Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.